Geldim, geldim.
Merhabalar hanımefendi, nasılsınız?
Buyurun. Ay teşekkür ederim, siz kimsiniz?
Efendim ben sizin şansınızım. Bir dakikanızı rica ederim.
Ay ne oluyor yok kimse?
Bakın size bir ürün sunacağım. O ürünü gördükten sonra iyi ki o gün o kapıyı, o şahane pazarlamacıyı açtım diyeceksiniz.
Ay beyefendi çıkar mısınız dışarı, ne ürünü ya?
Bak ver oğlum ürünü ver. Bakın efendim yer sil deterjanı. Bu deterjan yere dökülüp silindik.
Gerek yok beyefendi, benim ürüne mürüne ihtiyacım yok. Hadi kardeşim dışarı.
Ya oğlum getir lekeler.
Hadi dışarı beyefendi. Ay.
Hanımefendi bir dakika getir oğlum lekeleri. Gel. Bakın efendim şimdi bakın durun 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 telaş edecek bir şey yok. Bakın. Bakın bu çürümüş e, yumurta lekesi. Bu e, yoğurt süt lekesi. Daha da önemlisi bu hiç çıkmayan salça lekesi. E, gördüğünüz gibi halınız mahvoldu.
Ay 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 kardeşim manyak mısın, mahvettin halıyı. Allah kahretsin. Ne yapıyorsun kardeşim?
Şimdi tatmin olmadık, biraz daha salça lekesi döküyoruz. Evet, tam bu sırada yersil deterjanı devreye giriyor. Bakın lekelerin üstüne döküyorum ve halıya nüfuz ediyor. Hiç merak etmeyin, anında çıkaracak. Ver bezini yavrum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hanımefendi. Çıkmıyor lan. Şşt, ne yapacağız lan? Anam çıkmıyor lan.
Ne yapıyorsun?
Şşt, lan biraz daha salça dökmek hocam. Dur bakayım, ver kız bakayım. Şu, şu şey dök bakayım. Anam, anam çıkmıyor lan. Anam lan ne yapacağız oğlum? Ee, hanımefendi. O zaman dert etmeyin hanımefendi.
Ya ne yapıyorsunuz kardeşim, yeter, bırakın halımı ya.
Hay Allah ya.
Ya.
Neyse, neyse dert etmeyin hanımefendi. Getir oğlum malı getir. Hanımefendi üzülecek bir şey yok. Şimdi serdim gitti halıları var.
Ay istemiyorum kardeşim, çıkın dışarı.
Hayır, hayır, hayır öyle değil.
Ay iste çıksanıza kardeşim.
Aç oğlum halıyı aç, halıyı aç.
Ya kardeşim istemiyorum.
Dur bir dakika. Hanımefendi bakın serdim gittim halıları. Şu desene bakın. Şu halının yününe bakın. Üstelik bir kere de ödemiyorsunuz. Tam on taksit yapıyoruz.
İstemiyorum diyorum sana.
İstiyorsun lan.
Çık kardeşim istemiyorum diyorum.
Hanımefendi bir dakika siz farkına varmadan on taksitte ödersiniz geçer gider.
Ya kardeş.
Serdim gittim halıları.
Ya kardeşim nereden çıktın sen ya, durup dururken ya borca sokuyorsun beni. Param mı var sanki benim?
Hanımefendi ver oğlum malı. Şimdi hanımefendi paraya gerek yok. Al kart, kredi kartları var. Bir imza atıyorsunuz, her şeyi on taksitte ödeyebiliyorsunuz. Yeni kredi kartınız al kart.
Ya istemiyorum kardeşim. İst ya ne biçim adamsın? Lan istemiyorum. Lan çıksana. Çıksana.
Üstelik bu kredi kartıyla yapacağınız her yüz liralık alışverişe elli lira bonus kazanacağınız.
Ya gerizekalı mısın? Nesin, hayatımı mahvettin. Kocam beni boşar be. Çıksana.
Hanımefendi bakın.
Kocam diyorum, boşar diyorum.
Ah üzülmeyin hanımefendi. Yeni koca Hamdi var. Getir oğlum malı.
Ya kardeşim çıksana dışarıya.
Bak Hamdi devlet memurudur hanımefendi. Devlet memurudur. Ayrıca ek iş yapar, çorap satar, size bakar. Hamdi varken üzülmenize gerek yok. Yeni koca Hamdi.
Allah'ın manyağı. Çıkın lan dışarı.
Al sana Hamdi. Şahane koca Hamdi. Hamdi'den iyisini. Lan Hamdi'den iyisini bul. Nereye gitti lan bu karı? Ne yapıyor lan bu kadın? Hanımefendi.
Ne, ne, ne yaptın? Ne yaptınız, beni bıçakladınız hanımefendi. Ah, başınız belada. En azından yirmi beş sene hapis yiyeceksiniz. Şimdi sizi bütün bu belalardan koruyacak avukat Mahmut var. Getir oğlum malı. Avukat Mahmut garantilidir. Sizi bu belalardan koruyacak. Hukukun bütün açıklarını bilir. Az bir vekalet ücreti karşılığında sizi hapisten kurtarır. Ama beni kimse kurtaramaz.